Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuz bugün bir restoranda Burcu Semih ve Ersin Can'la birlikte bir restoranda görüntülendi. Sevilen oyuncumuzun arkadaşlarıyla birlikte toplandığı yeni görüntüleri sizler için getirdim. Sevilen oyuncumuzdan birbirinden güzel yeni haber ve yeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Sizler de Mert Ramazan Demir'in yepyeni görüntülerini anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yeni haber ve bilgileri iletmeye devam ediyorum. Eğer bu tarz haber ve bilgilerden memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.